Mekke, Allah Resulü'nün sevgilisi. Mekke, muhacirlerin hasret yuvası. Mekke, Allah'ın beyti, Kabe'nin yurdu. Yıllardır sevdiklerinden ayrı kalmanın hüznünü yaşıyordu Mekke. Sevgililer sevgilisinden ayrı kalalı karalara bürünmüştü. Matemdeydi. Kavuşmak arzusuyla yanıp tutuşuyordu. İşte şimdi vuslat vaktiydi. Bir zamanlar ayrılmak zorunda bırakıldığı çok sevdiği yurduna dönüyordu sevgili Resul. Hem de nasıl bir gelişti bu geliş. Bir zamanlar gizlenerek terk etmiş olduğu baba yurduna, şimdi on binlerce müminle birlikte yürek yüreğe dönüyordu. Mekke'de yeşeren İslam nuru Medine'de büyümüş, yükselmiş, şimdi tüm ihtişamıyla Mekke dahil tüm gönülleri sarmalıyordu. Artık hüzün, hicran ve özlem bitiyor, Mekke sevdiklerine kavuşuyordu. Mekke'nin yakınlarındaki tepede beş kişi dehşet ve korku içerisinde karşılarındaki manzarayı seyrediyorlardı. Gecenin karanlığında yanan on binlerce ateş, durumun vahametini gözlerine seriyordu. Mekke'ye doğru yayılan binlerce kişilik ordu. Bir zamanlar üç beş kişiyle başlayan hareket şimdi büyümüş, on binlere ulaşmıştı. Müslümanlar büyüdükçe büyümüş, şimdi Mekke'nin kapılarına dayanmışlardı. Tanrılarından çok medet ummuşlardı ama şimdiye kadar yardımlarını görememişlerdi. Müslümanlarla girdikleri her savaşı kaybetmiş ve saflarından binlerce kişi Müslümanların arasına katılmıştı. Muhammed ve arkadaşları Arap Yarımadası'nın her tarafına yayılıyorlardı. Hatta Bizans'a karşı bile ordu göndermiş, güçlerini dosta düşmana ilan etmişlerdi. Muhammed'i ortadan kaldırmak için tuzak hazırladıkları o geceyi hatırladı. Eğer her şey planladıkları gibi gitseydi, Müslümanlar başsız kalacaklarından hallaç pamuğu gibi dağılacak, bu güce ulaşamayacaklardı. Pişmanlıklar geçen zamanı geri getirmiyordu. Artık sonlarının yaklaştığını ve Mekke ile beraber her şeylerini kaybedeceklerini anladı. Mekke ne kadar da sevgiliydi ona. Muhammed kim bilir neler planlıyordu. Onları kılıçtan mı geçirecek yoksa esir mi alacaktı? Şu an emrimde bir ordum olsa da Müslümanlara karşı savaşsam ve Mekke'yi koruyabilsem diye düşündü. Şimdiye kadar Müslümanlarla giriştiği bütün savaşlarda ordu komutanı kendisi olmuştu. Ancak hiçbirinde Müslümanlara galip gelememişti. Bedir, Uhud, Hendek hepsinde mağlubiyetin acısını yaşamıştı.
Sonrasında Müslümanlarla Hudeybiye'de anlaşmak zorunda kalmışlardı. Tüm Arap Yarımadası'ndan büyük bir ordu toparlayıp Müslümanların işini sonsuza dek bitirme azmindeydi. Ama o daha orduyu toparlayamadan işte Müslümanlar kapılarına gelip dayanmıştı. Keşke elini çabuk tutsaydı. Ama içinden bir ses ona Muhammed'in ordusuna ne yapsa da galip gelemeyeceğini fısıldadı. Yolun sonuna gelmişti EBU SÜFYAN. Mekke'nin bilge idarecisi, ordularının ulu komutanı ve dahi tüccarı. Artık yolun sonuydu. Şimdi ölümlerden ölüm beğeniyordu kendine. Helak olma vakti gelmişti. Perişanlık ve zillet düşmüştü Kureyş ulularının başına ve o da bundan nasibine düşeni alacaktı. EBU SÜFYAN gördüklerinin dehşetinden yaklaşmakta olan Müslüman askerleri göremedi ve kendini bir anda düşman ordularının içinde buldu. Askerlerin içinde Hazreti Peygamber'in amcası Abbas da vardı. Abbas'ı gören EBU SÜFYAN dehşet içinde sordu. Anam babam sana feda olsun, arkamdakilerden ne haber var diye sordu. Hazreti Abbas ona İslam ordusunu göstererek bu ordu yarın Mekke'ye zorla girecek olursa Kureyş'in çekeceği var deyince EBU SÜFYAN, buna bir çare var mı? Ne yapmamı bana emir ve tavsiye edersin dedi. Hazreti Abbas, evet vardır ya EBU SÜFYAN. Ancak Hazreti Peygamber'den af ve aman dilersen kurtulabilirsin diyerek beraberce Hazreti Peygamber'in huzuruna gitmek için ordunun içlerine doğru gittiler. Hazreti Peygamber'in çadırının önüne gelince Hazreti Ömer EBU Süfyan'ı tanıdı ve Allah düşmanı EBU SÜFYAN, seni ahitsiz ve akitsiz olarak ele geçirmeye fırsat ve imkan veren Allah'a hamdolsun diyerek kılıcıyla EBU Süfyan'ın üzerine yürüdü. Hazreti Abbas ise onu emniyete aldığını ve kendi himayesinde olduğunu söyledi. Hazreti Ömer hemen Resulullah'a giderek EBU Süfyan'ın boynunu vurmak için izin istedi. Hazreti Abbas ise, ey Allah'ın Resulü, ben EBU Süfyan'ı emniyetime aldım dedi. Hazreti Abbas'la Hazreti Ömer arasında kısa bir münakaşadan sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onu affedip amcası Hazreti Abbas'a onu bu gece çadırına götür, sabah da bana getir buyurdu. Çünkü Hazreti Peygamber bir zamanlar ayrılmak zorunda kaldığı yurdunu savaşarak değil, sulh ile fethetmek arzusundaydı. EBU Süfyan'ın İslam'a girmesi halinde Kureyş'in üzerinde etkili olabilirdi. Böylece çok sevdiği Mekke'ye barış içinde girebilirdi.
Ebu Sufyan o gece Abbas'ın yanında kaldı. Sabah duydukları ezan sesiyle kalktılar. Tüm ordu okunan ezanla birlikte birer birer kalkıyor, namaz için hazırlanıyorlardı. Ebu Sufyan ne olduğunu anlamak için sordu. Bütün ordu kalktı, ne oluyor ya Abbas? Hazreti Abbas cevap verdi. Namaza kalkıyorlar, korkma. Ebu Sufyan yıllarca Müslümanlara yaptığı düşmanlığın etkisiyle İslam'ı öğrenememişti ve şaşkınca sordu. Kalkınca ne yapacaklar peki? Onların hepsi mümin, dedi Hazreti Abbas. Müslüman kimselerdir. Resulullah'ın yanına gidecekler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem abdest alırken, ashab-ı kiram Resul-i Ekrem'in abdest suyunu yüzlerine sürmek için hemen oraya koşarlar diyerek açıkladı durumu. Ebu Sufyan, sahabenin Hazreti Peygamber'e bağlılığına hayretler etti ve şöyle dile getirdi hissiyatını. Ne Kisra'da ne de Rumların hükümdarlarında böylesine bir saltanat, bağlılık ve sadakat görmedim dedi. Bunun üzerine Hazreti Abbas, bu saltanat değil, peygamberliktir. Bu yüzden ona bu kadar bağlılar dedi. Ebu Sufyan koca ordunun Hazreti Peygamber'in arkasında saf saf dizilişlerini, ona uyarak rükû ve secdeye gidişlerini hayranlıkla izledi. Şimdiye kadar ne böyle bir ibadet ne de bu kadar kenetlenmiş bir topluluk görmüştü. Gördükleri karşısında adeta büyülendi. İşte tam o anda kalbi İslam nurunun nuruyla aydınlandı. Şimdi Hazreti Peygamber'i görmek için sabırsızlanıyordu. Namazdan sonra Hazreti Abbas'a sordu. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem onlara bir şey emretse onlar hemen bu emri yerine getirirler mi diye sordu. Hazreti Abbas, vallahi Allah Resulü onlara yemeği içmeyi bırakmalarını emredecek olsa hiç tereddütsüz terk ederler dedi. Ebu Sufyan gördüklerinin etkisiyle allak bullak olmuştu. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme ve Müslümanlara karşı kafasında binbir türlü düşmanlık ve plan dolaşıp dururken kendini bir anda Müslümanların içinde bulmuştu. Onlara karşı düşmanlığı gözlerini o kadar kör etmişti ki, bu din nasıldır, neyi emrediyor, insanları neye davet ediyor diye bir kez bile düşünmemişti. Ama şimdi hakikat tüm açıklığıyla önüne serilmişti. Müslümanların başarıları, peygamberlerine bağlılık ve sevgileri, her geçen gün sayılarının artmasının başka ne anlamı olabilirdi ki? Hem ahir zaman peygamberi kendi kavimlerinden biriydi. Onun yanında yer almak tüm Kureyş için bir şeref ve onurdu. Ebu Sufyan kafasında daha bir sürü düşünceyle kendini Hazreti Peygamber'in karşısında buldu.
Resulullah onu görünce, "Ey Ebu Sufyan, La ilahe illallah, Allah Teala'dan başka ilah yoktur diyeceğin vakit gelmedi mi?" diye buyurdu. Ben size hem dünyanızı hem ahiretinizi kazandıracak bir din getirdim. Müslüman olunuz, selamet ve saadete eriniz buyurdular. Ebu Sufyan, Peygamber Efendimiz'e, "Ey Muhammed, ben Allah'ımdan yardım diledim. Sen de Allah'ından yardım diledin. Vallahi ben ne zaman seninle karşılaştımsa sen bana galip geldin. Eğer benim Allah'ım hak ve senin Allah'ın boş ve batıl olsaydı, ben sana galip gelirdim. Babam ve anam sana feda olsun ya Resulallah. Senden daha cömert ve kerim başka kimse yoktur. Eğer Allah'tan başka bir mabud olsaydı, bizi bu halde bırakmaz, bize yardım ederdi. Bu kadar sana eziyet ve cefada bulundum. Sonra beni yine de hidayete çağırıyorsun. Ne hoş hilm ve ne güzel kerem sahibisin. İnandım ki Allah Teala'dan başka ilah yoktur. La ilahe illallah dedi. Bunun üzerine Peygamber Efendimiz, "Ya Ebu Sufyan, benim peygamber olduğumu tasdik etme zamanın gelmedi mi?" buyurunca, Ebu Sufyan, "Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluh" diyerek kelime-i şehadeti söyledi ve Müslüman oldu. Ebu Sufyan, Hazreti Peygamber'e ve getirdiği dine iman etmişti. Ama Kureyş'in büyüğü olarak bu dinde de söz sahibi olmayı arzu ediyordu. Böylece Kureyş'i daha kolay ikna edebilecekti. Hazreti Abbas, Efendimiz'e onun bu arzusunu fısıldadı. Ya Resulallah, Ebu Sufyan övülmeyi ve üstün tutulmayı seven birisi. Övüneceği bir şey lütfetseniz de onu bu dine hizmet etmek için teşvik etseniz buyurdu. Resul-i Ekrem bu gerçeğin farkındaydı ve Mekke'yi sulh ile fethetmek için Ebu Sufyan'ın etkili olacağını biliyordu. Ebu Sufyan'ı onore etmek için kim Ebu Sufyan'ın evine, Kabe'ye, Mescid-i Haram'a ve kendi evine sığınırsa emindir buyurarak Mekkeli müşriklere bunu bildirmesini emretti. Ebu Sufyan Mekke'ye dönmek üzere izin istediğinde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem amcası Hazreti Abbas'a Ebu Sufyan'ı al, ordunun geçeceği yolun dar bir yerine götür. İslam ordusunun büyüklüğünü görsün buyurdu.
Hazreti Abbas onu alıp İslam ordusunun geçeceği yolun dar bir yerine götürdü. Ordu hareket edip ashab-ı kiram kabile kabile Ebu Sufyan'ın önünden geçiyor, Allahu Ekber sadaları her tarafı çınlatıyordu. Her birlik geçtikçe Hazreti Abbas onu tanıtıyordu. En son Peygamber Efendimizin bulunduğu birlik geçti. Bundan sonra Ebu Sufyan iman etmiş olduğu halde süratle Mekke'ye döndü. Mekke'ye varınca halkı İslam'a ve teslim olmaya davet etti. Kureyşlilere şöyle dedi: Ey Kureyş! Bu gelen Muhammed'dir sallallahu aleyhi ve sellem. Karşısına çıkılamayacak bir kuvvetle Mekke'ye geliyor. Her kim Ebu Sufyan'ın evine, Allah'ın mescidine sığınırsa veya kendi evine kapanırsa emindir. Her kim Kabe'ye sığınırsa emindir, dedi. Bunu gören ve henüz İslam'la şereflenmeyen hanımı Hind, kocasının sakalından tutarak, "Ey Kureyş, bu ahmak ihtiyarı öldürün," demişti. İslam ordusu Mekke'yi sulh ile fethedip, o günün gecesinde sabaha kadar tekbir ve tehlil getirip Kabe'yi tavaf ettiler. Bu manzarayı gören Ebu Sufyan, hanımı Hind'e, "Sen bunun Allah Teala'dan olduğu kanaatinde misin?" diye sordu. Hind, "Evet, Allah'tandır" diye cevap verdi. Ertesi gün Resulullah Aleyhisselatü Vesselam ona, "Sen Hind'e bu Allahu Teala'dandır" diye sordun. O da evet öyledir dedi, buyurdu. Bunun üzerine Ebu Sufyan'ın bu mucize karşısında Resul-i Ekrem'e muhabbeti ziyadesiyle artmış, kalbinin derinliklerinden gelen bir iştiyak ve sevinçle, "Şehadet ederim ki sen Allah Teala'nın kulu ve Resulüsün. Allah Teala'ya yemin ederim ki şu sözümü Allah Teala ile Hint'ten başka hiç kimse bilmiyordu" dedi. Ertesi gün Hint de imana geldi. Hint, Resulullah'ın elinden tutup biat etmek isteyince, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, "Ben kadınlarla el tutuşmam" buyurmuşlardır. Resul-i Ekrem kadınlarla biatı sözle yapardı. Hint, Kureyş kadınları adına Resulullah'la sözleşti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin hayır dualarını almakla şereflendi. Ebu Sufyan'ın sözlerini heyecanla dinleyen Kureyş müşrikleri büyük bir şaşkınlık içine düşüp bir kısmı Ebu Sufyan'ın evine, bir kısmı Harem-i Şerif'e gitti. Bir kısmı da kendi evine kapanıp dışarı çıkmadı. Mekke sonunda sevdiklerine kavuşmuş, Kabe sahte ilahlardan ve putlardan temizlenmişti.
İslam tüm güzelliği, letafeti ve şefkatiyle Mekke'yi kucaklamış, İslam nuru Mekke'nin ufuklarını doldurmuştu. Kureyş'in diğer uluları gibi Ebu Sufyan ve karısı Hind, tüm inat ve öfkelerine rağmen kurtuluş yolunu nihayet görmüş ve Efendimizin yıldızlarım dediği o yüce ashabı arasına katılmışlardı. Salatü selam, alemlerin efendisi Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme, onun aziz ailesine, her biri birer yıldız olan sahabe-i kiramın üzerine olsun.
Yıldızların izinde.